Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Saat dört buçuk As Adana Balıkesir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Malatya Zafer Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Aksel Afyon Çay Akşehir Konya.
Malatya Zafer Turizm, Lüks Aksel, Asadana. Saat dört buçuk Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzurum Esadaş Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm. Saat dört. Gaziantep Ben Turizm, Adana Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Pamukkale Turizm, Sakarya, Zonguldak, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm. Villa İstanbul. Eskişehir, Kütahya, Konya, Mersin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul, Başkent Turizm, Düzce Güven, Metro Turizm, Lüks Aksel, Lüks Yalova, Asadana, Malatya Beydağ Turizm. Saat dört, Kaptanoğlu, Topçam Turizm. Kaptanoğlu Giresun, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat, Düzce Güven. Demir T V iyi yolculuklar diler. Düzce Güven, Düzce Ereğli, Zonguldak. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Düzce Güven. Düzce Ereğli, Zonguldak. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Saat on altı otuz beş Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Bilecik Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Çekiyorum, çekiyorum. Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Gökbey Turizm, İstanbul Konfor. Saat dört buçuk. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İçek Diyarbakır. Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İstanbul, Haskovo, Plovdiv, Sofya. Demir T V iyi yolculuklar diler. İçek Diyarbakır. Metro Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. İzmir Turizm, Ebetur. Hatay Gökbey Turizm. İzmir Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk. Başkent Turizm Çanakkale, Demir T V iyi yolculuklar diler. Çiçek Diyarbakır. Lüks Yalova Seyahat İzmit Bolu, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on altı kırk bir. İstanbul Kalesi, Manisa, İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on altı kırk iki. Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on altı kırk beş Lüks Aksel Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler.